Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey oldu. <clears throat> Abi şeydeyiz.
Novo Rio.
Novo Rio'dayız. Geldik. Otobüse bineceğiz. Rio'ya gideceğiz.
Sao Paulo.
Ay doğru. <laughs> Abi yapacağız bir şeyler ya. Abi mesela buradan şu an şeye gitmek istiyorsanız eğer Iguazu.
Iguazu. <laughs>
Iguazu. <laughs> Arkadaşlar ödemeniz gereken para 320 lira. Doğru değil mi? Abi 320 lirayla öderseniz sizi buradan 26-27 saatti galiba. Hatırlamıyorum. O saatlerde ışınlıyorlar. Ama tabii biz Rio'dan sonra, pardon, Sao Paulo'dan sonra otostop çekeceğiz. Şimdi niye otostop çekmedik? Mesela. Niye otostop çekmedik?
Akıllarda tek soru.
Şu an varmıştık mesela.
Yağmur.
Yağmur doğru. Abi çok kötü yağmur yağıyor. <coughs> Benim şimdi gitarın kılıfı su geçirdiği için bir de bu bakın bu bahane değil. Ama gerçekten yani.
Gayet bahane bu arada.
Hayır abi gitar abi kılıf su geçiriyor gitar.
E sen bunu düşünmeden neden yola çıktın otostop yapmayı planlıyorsun?
Şimdi aklıma abi ben ne bileyim Rio deyince aklıma hep güneşli hava geliyor. Yağmurlu bir şey gelmiyor ki. Sonuç olarak yağmur da var arkadaşlar. Buraya geliyorsanız her şey göz önünde. <coughs> Her şey göz önünde bulundurun. Ona göre gelin ha. Mesela şimdi otobüse ne kadar verdik biliyor musunuz? Abi sana bir şey diyeyim mi? Aslında dolar olarak düşündüğünde ucuz. Değil mi? Düşünsene kanka. 25 TL'ye bilet alıyorsun abi. Çok iyi.
İşte Avrupalılar öyle yaşıyor.
Aklını kaçırırsın. Lucas. Lucas bir kek.
<laughs> İbneli.
Kardeşim. Burada senin hakkında konuşuyoruz bak. Kanka bir de o euro. Öyle bir şey var. Dolardan da daha değerli onun parası.
Daha da fazla.
Abi bizim bir arkadaş var Lucas diye. Sürekli ne alırsak super cheap, super cheap, super cheap deyip deyip duruyor. Ama bize göre pahalı tabi. Adam parasını altıyla mı ne çarpıyor? Biz 1,5'a mı bölüyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz lan biz? Bize para... İşte ya bizim işler kötü abi ya.
Abi aklınızda bulunsun. Botafogo'da Botafoga'da abi aklınız varsa, bir gram aklınız varsa sigara içmezsiniz abi.
Botafogo.
Metroda. Yani metro derken metronun içinde değil. Mesela metronun dışında bekliyorsunuz, oturdunuz. Ya abi şu sigara içeyim. Özellikle hava yağmurluysa. <laughs> Abi şu sigarayı içeyim, ondan sonra çöpünü buraya atarım. Ondan sonra giderim, yok. Hele hele çevrenizde 3 tane zenci varsa, 3 tane zenci sizden kalırsa. <laughs> Abi yani gidin zencilere soyulun. <laughs> Yine de o sigarayı gidip de yere atmayın abi. Cezayı kim kesti kardeşim? Polis değil. Cezayı kesen
Çöpçü. <laughs> Çöpçüler kralı geldi.
Arkadaşlar Çöpçüler Birliği arkadaşıma <laughs>
<laughs> Çocukların çöpleri toplasan 200 real yapmıyor.
küfür oldu birazcık ama orayı bipleriz. Abi bu arada size bir şey diyeyim mi? Beni kimse anlamıyor diye konuştum dedi. Ben de gereksiz yere küfür etmeye başladım. Yani garip bir rahatlık ve komik oluyor. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Tek hücreli olduğumdan kaynaklı olabilir. Ama çok fazla küfür etmeye başladım. Bu kadar. Sao Paulo'ya gideceğiz. Abi şimdi size birazcık tanıtım yapmak istiyorum. Ulan bir de şimdi video çekmek falan yasaktır diyeceğim de yok. Bir şey olmaz. O kadar da değil lan. Aa bakın burası, arkadaşımı çekmeyeyim. Tamam. <coughs> Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Yarın veya yarından sonra 5 milyon abone <laughs> özel videomu kanalda. <laughs> Yarından sonra <laughs> 10 milyon abone özel videomu kanalımda izleyebilirsiniz. Abi hedefim <laughs> Allah'ını seven 9 milyon 999. Arkadaşlar hani var ya <laughs> eski Facebook sayfalarında yazıyor Allah'ını seven 9 milyon 999 bin kişi aranıyor. İşte benim de hedefim Bora'yı seven <laughs> 9 milyon 900.
Arkadaşlar bakın. Bunu babaannem vermişti başıma bir iş <laughs> gelmesin diye. Havaalanında kullanmam için İstanbul'da geldim buraya. Abi bu arada bir şey diyeceğim ya. Ben hiç video çekemiyorum. Rio gerçekten tehlikeli bir yer. Yok ya, çok da <laughs> tehlikeli değil. Sigara içmek. Abi kameranın yani bir video çekeceğim 30 defa kamera düştü ama yani tripod olarak burayı kullanıyorum, ne yapayım? Abi <laughs> arkadaşlar
Bak, sokakta telefonla konuşabilirler ama sigara içmesinler.
bunun şakasını yapmayacağım. Gerçekten. Yani <laughs> abi sigara içerseniz 200 real ceza yiyorsunuz abi. 200 real ne kadar haberiniz var mı? 300 lira. Belki biraz daha fazla.
280 lira.
Belki daha az. 280 TL. Yani ne bileyim abi, telefonu falan çaldırın ama arkadaşlar bu benim arkadaşımın kırmızı çizgisi, o yüzden bu şakayı hop yakaladım. Bu şakayı artık yapmak istemiyorum. Tamam, güldük, eğlendik. Uyarılar hala geçerliliğini korumaktadır. Sigara kullanmayın. Metroda içmeyin abi, bu kadar basit. Abi dediğim gibi Rio pek yani kendimi güvende hissetmediğimden dolayı adam gibi video çekemiyorum. İstediğim gibi eşyalarımı çıkartamıyorum dışarıya. Yani şu an bile korkuyorum mesela, anladınız siz. Ya belli olmaz abi. Tutayım şöyle şeyimi de. Aa, Sao Paulo 115 realmiş. Biz 110'a aldık. Bak arkada yazıyor. Bir yemek parası oğlum.
Bu nasıl bir ayakkabı büyüğü?
Gösteremem. Abi çok güzel kızlar var. Çok güzel kızlar var. Maşallah. Rabbim hepsini sahibine bağışlasın. Hiçbirinde gözümüz yok. O kadar. Şimdi size komik bir şey anlatacağım. <laughs> Arkadaşlar. Kanka o çocuğun adı neydi? Arkadaşlar bir yere gittik partilemek için. Sabahlayacağız. Böyle bar mı, club mı veya böyle bomboş bir alan üzerine branda sermişler, müzik yapıyorlar. Ne olduğu belli değil ama daha çok LGBTİ plus bireylerinin, peki neden artı İngilizce? LGBTİ Türkçe. Arkadaşlar olduğu bir yer. <clears throat> Orada bir çocukla tanıştım. Çocuk dedi ki nerelisin dedi. Ben de Nijeryalıyım dedim. Çocuk böyle belli, yani zenci bir arkadaşımız. Zenci demeyelim de. <laughs>
Arkada birileri var, bence boş ver.
Abi. Kanka kamera yamulmuş lan şurası sanki. Siyahi kökenli bir arkadaşımız. Arkadaşlar gerçekten ırkçı değilim. Ondan sonra beni linçlemeyin. Ondan sonra dedim ki ya abi bu şey Nijeryalıyım dedim. İnanmadı çocuk bana. Abi ondan sonra ben başladım Fatiha'yı okumaya, tamam mı? <laughs> Çocuk beni şey zannetsin diye, Nijeryalı zannetsin diye. Abi ben Fatiha'yı okudum. Çocuk başladı özür dilemeye. İlk başta dalga geçiyorum sandı. Ondan sonra dedim ki eğer benim olduğum yerde köyde su içmek istiyorsan 4 kilometre yol yürüyorsun ve kuyudan su çekiyorsun dedim. Abi çocuk demez mi? Sizinki yine iyiymiş, biz 6 kilometreden <laughs> gidip su çekiyoruz dedi. Abi şimdi hiç komik olmadı. <laughs> Ama çocuk gerçekten böyle farklı bir yerde yaşıyor. Belki de o da beni trolledi ya. <laughs> Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Tamam. <laughs> Günün anlam ve önemi. Arkadaşlar siz anladınız nerede ne yapacağız. Ulan şerefsiz, başkasının acısıyla niye dalga geçiyorsun?
Hiç karnaval partilerinden bahsettin mi?
Karnaval partileri.
Parti, sokak partileri, blokolar.
Arkadaşlar blokolardan bahsedeceğim şimdi. Farklı farklı yerler var. Abi Facebook grupları var. Pardon, <laughs> WhatsApp grupları var. Belki Facebook grupları da vardır. Abone oluyorsunuz, katılıyorsunuz. Liste var.
Neyden bahsediyorsun sen şu an?
Blokolara gitmek isteyenlere.
Öyle bir şey yok abi. Instagram'da sayfa var. Yer tarifi var da sen şeyi anla.
Dediğim her şeyi unutun.
<laughs>
<laughs> Her şey iptal. Abi Instagram'da sayfa var, gidiyorsunuz oraya. <laughs> Abi orada paylaşıyorlar.
Takılın biraz.
Abi oradan bakın gidin ya. Buraya gelince zaten kendiniz ayarlarsınız abi.
Yani nasıl gidecekleri de değil abi. Bloko nasıl bir şey? İnsanlar nasıl eğleniyor? Ne dinliyorlar?
Abi bloko nasıl bir şey? Abi hepatit A, hepatit B, hepatit C, D, E hepsini vurdurun.